Ümmet trenini bileniniz var mı dostlarım? Gelin size birazcık bundan söz edeyim. Tren içerisinde bulunan Osmanlı askerleri esir alınmayarak hepsi katledildi. Arap direnişinin, Arap isyanının başlangıcını, Arap isyanını temsil etmektedir. Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Kuveyt gibi dünyanın Ümmet trenini bileniniz var mı dostlarım? Gelin size birazcık bundan söz edeyim. Abdülhamid'in en büyük hayalim dediği Osmanlı başkenti İstanbul'u kutsal topraklara bağlayan Hicaz Demiryolu'nda takvimlerin bin dokuz yüz on yediyi gösterdiğinde ağır ağır bir gemi ilerlemekteydi. Gemide Arap Yarımadası'nda çıkan isyanı bastırmak üzere Anadolu'nun çeşitli yerlerinden toplanan Osmanlı askerleri vardı. Tren Arap Yarımadası'na vardığında Arap Lawrence isimli o ile anılan İngiliz ajanının akıl hocalığı yaptığı Şerif Hüseyin ve Bedevilerin daha önceden demir yoluna döşedikleri patlayıcıların patlatılması sonucu söz konusu tren yan yattı. Tren içerisinde bulunan Osmanlı askerleri esir alınmayarak hepsi katledildi. Milletimiz bu olayı unutmamak adına bu trene Ümmet Treni ismini verdiler. Bu tren hala Osman düzeltiyorum, Arap Yarımadası'nda, Arap çöllerinde bulunmaktadır ve Arap e, halkı çocuklarına Osmanlı, tırnak içinde söylüyorum, zulmünden, esaretinden kurtulduklarını, nasıl kurtulduklarını anlatırken örnek gösterip gururla bunu sergilemektedir. Hatta ve hatta arkadaşlar, olan yıl dönümünde temsili baskın düzenlenip bu olay kutlanmaktadır. Ve size bir ekstra bilgi, Arap ülkelerinin birçoğunun bayraklarında bulunan kırmızı, yeşil, siyah ve beyaz renklerinin anlamı bu Arap direnişinin, Arap isyanının başlangıcını, Arap isyanını temsil etmektedir. Şimdi arkadaşlar şuraya geleceğim. Biz Araplar kardeşimiz diyoruz. Biz Araplar bizim din kardeşimiz diyoruz. Ve kapılarımızı açtık. Bilmem kaç yüz bin, belki milyon Suriyeliye, Afganlıya, Pakistanlıya kapılarımızı açtık. Şimdi insanlara sormak lazım. Peki Yanı başlarında Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Kuveyt gibi dünyanın en büyük ekonomilerine, en büyük zenginliklerine sahip ülkeleri dururken biz Türkiye Cumhuriyeti olarak etimiz ne, budumuz ne ki bu insanlara hamilik yapmaya çalışıyoruz. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar saltanattır, düzeltiyorum, e, halifeliktir falan filan. Halifelik dediğim zaten bir fonksiyonu olmuş olsaydı bu Arap ayaklanması başlamayacaktı. Biz halifeydik. Her şey, tüm İslam aleminin lideriydik. O zaman bize neden ayaklandılar? Neden baş kaldırdılar? Yani halifeliğin bir fonksiyonu, işlevi olmuş olsaydı bin dokuz yüz on yedi ve daha öncesi o dönemlerde Arap ayaklanması olmayacaktı ve biz o toprakları şu an kaybetmemiş olacaktık. Hani petrol zengini olan Araplar olmaktansa siz, biz şu an dünyanın en büyük petrol zengini insanlar olacaktık. Bakın bugün Suudi Arabistan, hani dünyanın Venezuela'dan sonra en büyük petrol rezervine sahip ülkeleri Suudi Arabistan olsun, Katar olsun, Birleşik Arap Emirlikleri olsun, Bahreyn olsun. Hani orası sonuçta bir ada, eyvallah. Ve diğer o yarımada üzerindeki ülkeler, petrol ve doğalgaz ülkeleri yerine Türkiye Cumhuriyeti, belki Osmanlı, artık onu tarih gösterecekti. Biz olacaktık ama ne oldu? İşte Arap Lawrence olarak anılan İngiliz ajanının akıl hocalığı yapması sonucu burada bu bölgede güçlü bir Türk görmek yerine böyle birbirine düşmüş Arap toplumu, Arap ülkeleri oluşturuldu. Sınırları biliyorsunuz, İngilizlerin çizdikleri sınırlar belli. Sınırları cetvelle, pergelle çizildi. Şu an bakınız sınırlara dümdüz bir hat şeklinde ilerliyor. Yani şimdi biz bu insanlara kardeşimiz diyoruz. Tamam, Adem'le Havva'dan hepimiz kardeş. Eskimo'yla da kardeşsin. Ama yani böyle kardeşliğin işlevini, böyle kardeşliğin değerini siz değerli izleyicilerimin takdirine bırakıyorum. Yine dediğim gibi arkadaşlar, yani yanı başında Suriye'nin yanı başında duran ya da İran yanı başında duran Suudi Arabistan olsun, Katar olsun, Birleşik Arap Emirlikleri olsun. Yani bugün dünyanın petrol devi, çılgın projelere imza atan ülkeler dururken biz etimiz ne budumuz ne bunlara hamilik, abilik yapmaya çalışıyoruz. Ben bu konuyu anlayamıyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bir Suriye'de S D G H T Ş gerginliği devam ediyor. Ülkenin devlet başkanı eski terörist Colani ismini verdikleri eski terörist en son olarak Kürtçeyi resmi dil olarak kabul ettiğini açıkladı, deklare etti. Yani bir öyle bir böyle konuşuyor. Burada bulunan Kürt grupları Amerika'nın kendilerine vaat ettiklerini yerine getirmediklerini söylüyor. Arkalarında durmadıklarını söylüyor. Ya arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Birleşik Devletler'in, İngiltere'nin ya da İsrail'in, Kürt devleti ya da Kürtler ya da Araplar ya da Suriye'deki hakkını savunduğu gibi gösterilen Dürziler umrunda mı sanıyorsunuz? Ben daha önceki videomda da sözünü ettim arkadaşlar. Bölgede sırayla iki bin on bir, düzeltiyorum iki bin bir, iki bin bir yılında İkiz Kulelere yapılan saldırıyla başlayan bir süreç var. Bakın yirmi dört yıl geçti, yirmi beş yıl geçti üzerinden hemen hemen. Ve bu süreç ilerliyor arkadaşlar. Üst akıl senin benim gibi üç yıl, beş yıl, on yıl sonrasının planını yapmıyor. Adamlar bakın iki bin bir yılında yapılan saldırıyla bir süreç başlattılar. Önce Irak, sonra Suriye parça parça oldu. Şimdi Irak'ta biliyorsunuz kuzeyde bir bölgesel Kürt yönetimi isimli bir oluşum var. Yarın bu aynı model Suriye için de gelecek yok. Fırat'ın doğusu batısı şeklinde bir ayrım var. Fırat'ın doğusuna çekilmesini istiyor Kürt birliklerinin falan filan. Öyle bir olaylar var. Takip ediyorsunuz hepiniz. Şimdi gelelim e, İran'da son zamanlarda bir ayaklanma var. Gösteriler var. Ciddi boyutlara ulaştığı söyleniyor bunlar. Takip ediyorsunuzdur. Şimdi orada da biliyorsunuz ciddi oranda bir Mozaik var arkadaşlar. Kuzeyde Azerbaycan Türkleri var. İşte batısında bir Kürt varlığından söz edilebilir. İşte yine Beluçlardan söz edilebilir. Yine Araplardan ve Farisilerden söz edilebilir. Çeşitli böyle mozaik arkadaşlar. İran dediğin bir ülke. Yani bu ülke kaynıyor. Kaynama noktasına geliyor. Şimdi gösteriler ayyuka çıktı ve Birleşik Devletler'den, Trump yönetiminden, hatta Trump'ın kendisinden İran tarafına göstericilere ateşli silah kullanmamaları gerektiğinde dikte edici açıklamalar var. Eğer ateşli silah kullanırsa karşılığında vuracağı söyleniyor. E, İran da buna misilleme olarak bölgede yakında bulunan tüm Birleşik Devletler konsolosluklarına, Birleşik Devletler üslerine, yapılarına saldırı yapacağını, saldırı gerçekleştireceğini söylüyor. Yani bunu da tahmin etmemek, etmek zor olmasa gerek, biliyorsunuz Malatya Kürecik'te bir üs var. Aynı şekilde Adana İncirlik'te yine bir Amerikan üssü var. Biliyorsunuz Ankara'nın çeşitli bölgelerinde Amerikan konsolosluğu ve Ankara'da başkentte büyükelçiliği var. Şimdi insanın aklına şu geliyor değil mi? Yani Amerika nerede? Büyükelçiliği, adam senin direkt kendine saldırıyor. Büyükelçiliğine saldırmıyor. Sen kalkmışsın büyükelçiliğine saldırıyorsun falan filan. Yani insanın aklına garip garip şeyler geliyor işte. Sormadan edemiyor. Yani bu olayın içerisinde yine İran'ın da olup olmadığını düşünmeden edemiyor insan. İnsanlar arkadaşlar galeyana çabuk geliyor. Hani birkaç yerde duydum, gözlemledim. Duyduğuma göre insanlar İran'daki bu olaylar karşısında hoşnut bir tavır içerisinde olan tayfa var. Bunlar diyor ki işte yani kuzeyde bulunan soydaşlarımız işte Tebriz'dir. Ya o, o bölgede bulunan Güney Azerbaycan isimli ismi Güney Azerbaycan olarak isimlendirildikleri, isimlendirdikleri bölgenin Azerbaycan'la birleşip Daha güçlü, daha etkin bir Azerbaycan fotoğrafı çıkmasını bekliyor ve sonuç olarak biliyorsunuz o bölge bizim sınır bölgemiz, sonuç olarak bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin Azerbaycan'la sınır komşusu olmasını bekliyor. Tabi bu istenilen, düşünülen, arzu edilen bir şey ama şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sarı öküz muhabbeti vardır. Hani o sarı öküzü vermeyecektik diye. Tabi o sarı öküz belki Irak'la başladı arkadaşlar, belki Afganistan'la başladı, bilemiyoruz ama yani zararından nere-, zararın neresinden de dönersek kârdır. Şimdi İran'ın parçalanması, bölünmesi bizim işimize gelmez açıkçası arkadaşlar. Hani uzun vadede bizim işimize gelmez. Hani kısa vadede düşünceniz doğru olabilir. Yok efendim. İşte Kuzey Azer, Kuzey İran, Güney Azerbaycan Azerbaycan'la birleşirse daha etkin bir portre, daha güçlü bir Azerbaycan fotoğrafı tabii ki ister insan. Tabii ki bizim soydaşlarımız, kardeşlerimiz bağımsızlıklarına kavuşsun, ana vatanla birleşsin. Ana vatanları Azerbaycan'la, can Azerbaycan'la birleşsin. Tabii ki ister ama şimdi burada sözlerimi cımbızla çekip farklı yerlere çekmek isteyen arkadaşlar olabilir. O zaman onlara şunu söylemek istiyorum. Peki o zaman kardeşim, Irak bölündüğü sırada Türkmen elinde bulunan o kadar, düzeltiyorum, Irak parçalandığı zaman Musul ve Kerkük'te, Kerkük'te bulunan Türkmen elinde bulunan Türkmenlerin neden bağımsızlığı için bu kadar çaba göstermedin diye sorarlar insana. Ben sorarım yani kendimce. Sorarım ama cevap bulamam. O da ayrı konu arkadaşlar. Ya da şu an Suriye'nin kuzeyinde, Halep'te, o tarafta yine ciddi derecede Türkmen varlığından söz etmek mümkün. Peki bunların bağımsızlığını, bunların ana vatana katılmasını neden desteklemediklerini, neden dillendirmediklerini sormak lazım, düşünmek lazım arkadaşlar. Yani iş bunları söyledikçe çok uza-, uzun noktalara gider. Yok işte Su, Rusya içerisindeki Türkmenler ya Başkırtlar falan filan, öbür taraftan e, Uygur Türkleri falan, oraya kadar gider arkadaşlar. O yüzden bunlara girersek bu videonun süresi Saatleri boş verin, günler, haftalar alır. O yüzden yani söylediklerimizle ciddiysek ya bunları da düşünmek gerekir. Yazdıklarımıza, çizdiklerimize, söylediklerimize dikkat etmemiz gerekir. Tekrar söylüyorum, İran'ın parçalanması bizim işimize gelmez arkadaşlar. Komşun ne kadar güçlüyse sen de o kadar güçlüsün. Bakmayın bizim zamanında, zamanından gelen kardeşliğimiz, birlikte yaşamışlığımız var. Atıp tuttuğumuza bakmayın. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın.